Günlerdir sosyal medyada boykot haberleri dönüyor ve Türkiye'de özellikle üniversiteli gençlerin, genç kardeşlerimizin sokaklarda çalışmaları var. Dünyada özellikle artık eskisi gibi değil. 1990'lı yıllarda genelde boykot için şey söylüyorlardı bize. Ya abi şimdi hani o Coca-Cola'yı alıp dökeceksin, onunla olmuyor ya. 40 yıldır bu. 90'lı senelerde boykot şekli o şekildeydi. Vizyonumuz o kadardı. Şimdi 2023'lü yıllardayız ve bizim ülkemizde İngilizce, Arapça, Fransızca, Almanca içerikler üreten, sosyal medyada bu konuda çağrılar yapan, tasarımlar yapan ve dünyayı ayağa kaldırmaya yetecek içerik üreten genç kardeşlerimiz var. Oyun platformlarında, TikTok'ta, Facebook'ta, Instagram'da, YouTube'da, X platformunda her tarafta boykot çağrıları ayyuka çıkmış. İnsanlar ufak ufak belki evine 10 tane ürün alıyordu, İsrail ürünü. En azından onun 2 tanesini kesti, 3 tanesini kesti. Hepsini yapamasa bile. Ama boykot artık bu paralarıyla beraber İsrail zulmünü finanse eden kurumların canını yakmaya başladı. Geçen haftadan beri boykot, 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 eylem, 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 eylem. Bunu buzu yapmamız lazım diyordum, değil mi? Şu anda o boykot ilk önce hisseleri bir aşağıya indirdi o firmaların. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şimdi bütün ürünlerini indirime soktular. Yahudi bir tüccar öyle söylüyor. Diyorlar ona, siz İsrail'i destekliyorsunuz. İsrail'de Müslümanlara zulmediyor. Bu Müslümanlar sizin ürünlerinizi, firmalarınızı, markalarınızı bir boykot ederlerse ne yapacaksınız siz diyor. O Siyonist tüccar diyor ki Yahudi, Türkler diyor öyle bir olay olduğu zaman diyor hemen duygusal olarak diyor bir tepki verirler ve boykota başlarlar. Biz de o boykotları görürüz. Düşmeye başladığı zaman hemen diyor bir indirim kampanyası yaparız. %30, %40, %50 indirimler yaparız. Müslüman Türkler açgözlüdür. Gelirler. Daha önce ihtiyaçları bir tane üründü. İndirime girdiği için ondan 3 tane alırlar. Yani o boykotta kaybettiğimiz parayı biz hemen bir indirim kampanyasıyla sağlayabiliriz diyorlar. Öyle bu şekilde kodladılar. Ama hani var ya, bu hikaye böyle devam etmiyor abi. Bak, bir haftalık bir eylem. Bir hafta bu millet evine aldığı ürünlerden bazılarından vazgeçti. Almadı onları ve o kelebek kanadının etkisi var ya, o yani kelebek etkisi diyorlar ya, o kelebeğin çırpınması değişik bir tufan oluşturdu. Sen bir tane sabun almadın, ben bir tane şampuan almadım, Uğur bir tane efendim parfüm almadı, genç kız kardeşimiz bir tane işte L'Oreal makyaj almadı, işte ruj almadı. Bir tane sen, bir tane ben, bir tane o, bir tane şu, hop.
Hisseler aşağıya, satışlar aşağıya düşmeye başladı. Hemen Yahudi devreye girdi. Hemen. Hemen şimdi Fairy'de %30 indirim. Ondan sonra mesela losyon, bulaşık deterjanı 66 liradan 44 liraya düştü. Kapi içecekler, bunlar kolanın içecekleridir bunlar, Kapi'nin şeyleri. Kapi 32 liradan 16 liraya düşmüş. Önümüzdeki günlerde daha da düşürecekler. Daha da düşürecekler. Ama o Yahudi'yi, o Siyonist Yahudi tüccarı gelin bu sefer haklı çıkarmayalım. O Müslümanlar açgözlüdür. Müslümanlara ufak bir indirim yaptığımız zaman hemen rafları boşaltırlar. Hemen ihtiyaçlarının 2-3 katını alırlar diye bizi bir kodlamış ya. Gelin onu mors edelim onu. Gelin onu tufaya düşürelim. Sen Müslümanları tanıyamamışsın kardeş. Olabilir. Müslümanlar bazen olayları, mevzuları tam çakamıyorlar. Yanlış yerde durabiliyorlar. Ama Müslüman olayı gördüğü zaman, Müslüman olayı anladığı zaman ölür de o imani duruşundan vazgeçmezi öğretelim bu Siyonistlere. Değil kapıyı 16 lira, 3 lirada yapsanız sizin o içeceklerinizi içmeyeceğiz. Starbucks'taki kahvelerinizi 60 liradan değil 30 liraya, 10 liraya da düşürseniz onları içmeyeceğiz. McDonald's'larınızda hangi kampanyayı yaparsanız yapın dükkanınızdan içeri girmeyecek, Burger King'inizi yemeyeceğiz, parfümünüzü kullanmayacağız. Bu duruşu sergileyelim. Gerekiyorsa o ürünleri hayatımızdan çıkaralım. Onlar olmadan da yaşayabiliriz. Ama bu Yahudi, bu Siyonisti ekonomisi üzerinden, parası üzerinden burnunu yere sürtelim. Bugün sadece sen bunu yapmıyorsun. Türkiye devletlerde birçok Müslüman bu boykota katılıyor. Aynı şekilde Arap Yarımadası'nda birçok Müslüman bu boykota katılıyor. Avrupa'daki birçok Müslüman olmasa da insan olan, farklı inançlara, farklı ırklara sahip olan kişiler artık bu ürünleri boykot etmeye başladılar. Dünya uyanıyor. Dünya yıllardır bizi böyle dizlerinin üzerine almış uyutan bir zümreye karşı uyanıyor. Bu konuda tam hassas olma zamanı, tam hassas olma ve tam dikkat etme zamanı. Değil 30 liradan 20 liraya, 15 liraya, 5 liraya da düşürseniz almayacağız deme vaktidir. Bu vakit Müslüman olduğunu, insan olduğunu, mazlumdan yana, mağdurdan yana olduğumuzu, haklıdan ve hakikatten yana olduğumuzu cümlelerimizle, hareketlerimizle, alışverişimizle, sosyal medya hesaplarımızla gösterme vaktidir. Onun için tekrar söylüyorum. Boykot meyvelerini vermeye başladı. Boykot kendini hissettirmeye başladı. Boykot birilerinin canını yakmaya başladı. İkinci devreye geçtiler. İkinci level'a geçtiler. Bunlar Müslümanlar boykot yaparsa o zaman biz de rakamları aşağıya indiririz. Müslümanlar aç gözlü Müslümanlar öyle diyorlar. Aç gözlü Müslümanlar diyorlar bize. Aç gözlü Müslümanlar da gelir, indirim yaptığımız zaman bütün raflarımızı siler süpürür alırlar. Öyle diyorlar bize. Onun için şimdi dimdik, dimdik durma vakti. Şimdi Müslüman olduğunu gösterme vakti. 24 saat ihtiyacımda olsa senin ürününü almayacağım. Değil 15 lira, değil 30 lira, 10 lirada yapsan, 5 lirada, 3 lirada yapsan senin ürününü almayacağım. Senle bu konuda savaşacağım, mücadele edeceğim ve seni hizaya sokacağım. Ya bu firmalara, bu siyonizme, bu işgale destek vermeyeceksin ya da bunları desteklersen bedelini ödeyeceksin. Gelin bunu birlikte söyleyelim. Ondan sonra biz bunu yapalım, biz bu duruşu sergileyelim, biz bu mücadeleyi bireysel olarak yapalım. Ondan sonra da devlete diyelim ki bak biz her türlü mücadeleyi yapıyoruz, her şekilde de senin yanındayız ama sen niye bir şey yapmıyorsun diye o zaman hesap soralım.